Bu bir gerçek yaşanmışlıktır. iki bin yirmi üç yılından beri pankreas kanseriyle mücadele ediyoruz. on iki kur kemoterapi gördükten sonra ameliyatlar ve kemoterapi sürecinde babamız yetmiş beş kilodan kırk iki kiloya kadar düştü. Her şey bitti, sevindik derken üç ay sonra tekrardan kolon, akciğer ve pankreas yine tekrardan iki yere metastaz şeklinde geri döndük. Yine bir kemoterapi süreci başlayacaktı ama babamız bu süreçte çok güçsüz ve isteksiz olduğu ve kemoterapiyi almak istemediğini ama biz bu duruma mecburduk. İkinci kemoterapi çok ağır olacaktı. Port açıldı kalbine yakın bir yerde ama bu süreçte propolisi hayatımıza soktuk ve propolisi hayatımıza sokunca her şey çok daha farklı oldu. Bu süreci çok konforlu atlattık ve on iki kur kemoterapiden sekiz kura ihtiyaç duyulmadı. Çünkü propolis bağışıklığı çok güçlendirdiği için kanseri vücut kendi kendine yendiğini doktorumuz ifade etti. Raporladı. P E T sonuçlarımızda da ortalama iki buçuk üç aylık sonucunda da P E T sonuçlarımız tertemiz çıktı.